Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube of Team Analig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki videomuzda yedekler ile oynamıştık. Abi beni neden oynatma, beni neden yedekleri almadın diyen kişilerle oynamıştık. Diyorum ki herkes oynayacak. Bu videoda tekrardan söyleyeyim. Her video farklı kişilerle oynayacağım. Bunu tekrardan söylüyorum. Artık oyuncu alımı yapmıyoruz. Çünkü dediğim gibi bir takımda 32 oyuncu var. 32 oyuncuyu aşamıyoruz ister istemez. Daha fazlası için artık abonemiz yükseldikçe, böyle bir 10.000 20.000 abone oldukça daha farklı oyunlarda ben de sizlerle bir takım kurup oynamak isterim. Artık abone sayımız yükseldikçe dediğim gibi yapacağız. Yeni serilere başlayacağız. Artık bu serimizde oyuncularımız bu şekilde olmuş olacak. Şimdi videomuza geçmeden önce kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim butonuna kesinlikle açın ki yeni videolardan anında siz haberdar olun. Videolarımızı abone olmadan izleyenler daha çok ve abone olanların da bildirimleri açanların oranları çok düşük. Abone oluyorsanız bildirimleri de kesinlikle açmayı unutmayın. Antrenmanımızı yaptık. Şu anda puan durumu ligde bu şekilde. Real Madrid ile aynı puandayız. 2 avaraj oyunda olduğumuz için biz birinci sıradayız. Arkamızda Sevilla, Valencia, Real Sociedad ve Athletic Bilbao, Deportivo Alaves tehlikeli olarak bizi takip ediyor. Gol krallığında belki Asım var. Nesimi asist krallığından düşmüş. Nesimi'yi artık bir asist yaptırırız. En sonki maçımız işte 4-1 Celta Vigo karşısında galibiyet almıştık. Henüz Avrupa'ya gitmiyoruz dediğim gibi. Önemli maçları yapacağız. Önemsiz maçları atlayacağız. Ama şu anda en azından Real Madrid'e 3 puan fark atmamız lazım ki maçımızı rahatlıkla geçebilelim. Ve maçımıza başlıyoruz. Kadro gördüğünüz gibi geçen videoyla aynı değil. Diyorum ki her videoda değişiklik olacak. Bunu artık anlamışsınızdır. Tabelayı da açalım. Tabelasız olmaz. Deplasmandayız. Ve maça Espanyol başlıyor. Kendimize başarılar diliyoruz. Muhammed aldı direkt. Muhammed bir şut kaleci. Aslında daha gidebilirdik ama şimdi aldık. Uzaktan vuralım dedim. Olmadı. Ali kullandı taç atışını. Vargas araya girdi. Dimitri faul yapıyoruz orada. Kim yapıyor? Ali yapıyor faulü. Bu kamera açısı dediğim gibi bu modda güzel, seviliyor ama ligde böyle oynamıyoruz. Bu seriye özel artık bu kamera açısı da. TV güzel ama maçın içindeymişiz gibi gerçekten. Mehmet Emin verdi Muhammed'e. Aa, Berke ismimi değiştir demişti. Neyse artık.
Bir orta içeri Berke'ye ve gol. Berke atıyor. 1-0 öne geçiyoruz Espanyol karşısında. Burada Mehmet Emin'in koşusu açıyor ortasını. Berke'ye dokunmak kalıyor. Ve 1-0 öne geçiyoruz. Abi ismimi değiştirir misin demişti de unuttum ya. Şimdi aklıma geldi. Ama şeydi, I harfi yok oyunda. O yüzden iyi yapmak zorundayız. Muhammed Berke'ye doğru. Berke alır mı? Aldı. Kaptırdı. Hala pres yapıyor. Aldık şimdi Muhammed Can. Kaptan her kadro değiştiriminde değişecek. O yüzden kaptana takılı kalmayın gençler. Uzaktan vuralım. Kaleci. Güzel şut. Batuhan bizde sol ayak var mı acaba? Sağ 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 sağ. Mehmet Emin sol ayakmış. Mehmet Emin'i kullandıralım. Mehmet Emin şöyle açıyor Berke'ye. Kaleci nasıl kurtardı? Dışarı mı? Tekrarını göstersene. Önemli pozisyonları göstermiyor yani. Hemen saçma bir faul olduğunu gösterir ama. Berke Muhammed'e, Muhammed'den Berke'nin önüne. Berke. Berke. 2-0. Berke atıyor. 2-0 öne geçiyoruz. Dışarıda yağmur yağdığı için evin içindeyim. O yüzden bağıramıyorum da. Artık şu önümüzdeki 4-5 video evin içinde çekeceğim. Ben videoyu çektim mi? Video çekmeye başladım mı? Bir video çekip kalkmıyorum. Böyle 4-5 video çekiyorum. Yani bir nevi depolamış oluyorum. Kullanıyoruz. Berat çok rahat. Ali Berat'a. Berat'tan Berke. Berke'den Nesimi'ye. Ah be. Aşıttırma yapacaktım ama offside. Hüseyin Muhammed'e, Muhammed'den Berke'ye, Berke'den Hüseyin'e. Hüseyin vurmuş oldu. Hüseyin atıyor. 3-0 öne geçiyoruz İspanyol karşısında. Hüseyin'in attığı golle 3-0 öndeyiz. İşte Hüseyin'in golü. 32. dakika. 3-0 öndeyiz. Demek ki bu maç bol gollü geçecek. Bol gol olduğunda güzel olmuyor ya. Nesimi offside. Alsaydı offside'dı. Jovi. Muhammedcan Berke'ye. Berke savunmaya faul yapıyor.
Nesimi indiremedi. Dimata. Dimata Berat'a araya girdi. Berat'tan Muhammed'e. Nesimi'ydi bu arada. Muhammed. Berat'a. Berat ve gol. Kaptan gol atıyor. Berat'ın golü. 4-0. Berke asistleriyle ikinci asistini yapıyor Berke. Berat atıyor. Maçın adamı şimdiden belli oldu zaten. Berke. Hüseyin. Muhammed'e. Muhammed. Batuhan'a. Batuhan'dan tekrar Muhammed'e doğru. Muhammed alır mı? Muhammed alamadı orada. Mehmet Emin. Nesimi. Ah be, bir orada kurtulabilse güzel bir plase mlese yapacaktık ama. Havi. Faul yaparak durduruyoruz. Ne yapıyorsun kanka? Abi bir gol atın ya. Bir heyecanlı maçlar geçsin ya. İlla Barcelona Real Madrid beklemeyelim. İstediğim o değildi ama. Geldi Bayer. Uzaklaştırıyoruz. İlk yarı bitiyor. İlk yarıda 4-0 üstünlüğümüz var. Real Madrid ne durumda? Barcelona şu anda berabere. Real Madrid 1, Sevilla 1. O hemen arkamızdaki iki takım maç yapıyor. Beraberlik kalmaları aslında bizim için iyi olabilir. Hüseyin deneme. Berke sen vur. Kornel. Nesimi kullanacak Kornel'i. Asist şansı Nesimi sana. Batuhan'a doğru olmadı. Muhammedcan çıkarttı. Mehmet Emin. Berke. Ne oldu lan, yandan dışarıdaymış. Berke. 2 gol 2 asist ile oynuyor şu an. Galiba 2 asist aynen. Ya da hayır mı bilmiyorum ya. <laughs> Ama bir asisti var o kesin. Hüseyin. Hüseyin. Kendi topuna koştu. Nesimi'ye hızlı top. Nesimi'ye aynen. Orada kim olsa yetişemezdi. Jill. Batuhan Even araya girdi. Verdi Berke'ye. Berke Hüseyin bomboş. Hüseyin gidiyor. Hüseyin gidiyor. Aşırtıyor.
Özgür. Özgür. Kendine gel kanka.
<laughs> Yandan dışarıya çıkıyor. Ya bu kamera açısında artık böyle kaleye doğru gidiyormuş gibi gözüküyor ama bu kamera açısında ayarlamak diğer kamera açısına göre biraz daha zor. Söyleyeyim.
Nesimi, Ali, Pedro araya girdi. Aldık. Berke. Verdi Berat'a. Berat. Berke'ye. Hat-trick. İşte takım oyunu. İşte Berat orada kendisi vurabilirdi. Kendisi ikinci golünü atabilirdi. Ama bir kaptan ne yapar? Kendisini düşünmez, takımını düşünür. Berke'nin hat-trick yapacağını biliyordu. O yüzden dedi ki Berke, ben istemiyorum. Sen at. Sen hat-trick yap Berke dedi. Ve Berat'ı buradan bir alkış. <laughs> İşte kaptan gibi kaptan. Kaptanı hep değiştireceğim maçlarda artık ya. Bir kişi olmasın. Söyleyeyim onu da. Onun da kavgasını yapmayalım. Hüseyin'den mükemmel bir pas. Berke sol ayak vuruver ya. Hüseyin orada kimse yok. Keşke gelişini vuracak biri olsaydı. Nesimi. Nesimi.
Çekil önümden.
Kornel. Güzel bir kornel. Güzel kornelle güzel bir şut. Berat oyundan çıkaralım. Yavuz girsin. Muhammed'i de çıkaralım. Yiğit Ali girsin. Oyuncu değişikliklerimizi yapmış olalım. Nesimi kullanacak korneli. Açıyor ortayı. Yavuz'a doğru savunma. Şimdi Nesimi çekti. Baktı. Vurdurmadı Pedrosa. Orada tam da şut tuşuna basmıştım. Ama Nesimi ile ben öyle bir gol atacağım. Gördü orada mükemmel bir pas. Yiğit.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne? <laughs> Top taşa gitti. Berke'den Hüseyin'e doğru. Hüseyin iki kişi bakıyor. Free kick. Dur. Dur, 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 dur. Şimdi kim vuracak? Abi free kick kullanacak kimse yok. Hüseyin vursun. Hüseyin hafif zayıf kaldı. A şutuna bassam, yani şut tuşuna bassam ya barajı çarpacak ya üstten dışarı çıkacak. O yüzden ben first touch'ta C tuşuna basıyorum. Artık gol oluyorsa olmuyor. Olmuyorsa da olmuyor. Ali'den Hüseyin'e. Hüseyin Yavuz'a. Yavuz geçmedi. Yavuz Hüseyin'e. Hüseyin Berke'ye. Berke'den Mehmet Emin'e. Mehmet Emin'den Yiğit Ali'ye. Yiğit Ali sol ayak bu arada. İşimize gelir yani. Sol ayak oyuncu nadir bulunuyor.
Yavuz Berke'ye. Berke'den Hüseyin'e çok hızlı bir pas. Aynen öyle. Dakikalar 90. Maçın süresine ek bir süre ilave edilmiyor. Doruk. Doruk. Yavuz. Nesimi'ye. Nesimi. Yiğit Ali. Gil daha yakın. Alır mıyız? Ağlamadık. Maç bitiyor. Maç bitti. Maçı 5-0 gibi farklı bir skorla kazanıyoruz. Bakalım Real Madrid Sevilla maçı ne oldu? Berabere kalmışlar. Kaç kaç? 1-1 berabere kalmışlar. Bizim işimize geldi. Ama artık puan farkı 2. 3 olsaydı bir maç geçebilirdik. Ve bize bu istiyor. Kim bu? Major Lig'den, MLS'ten, MLS is back. <laughs> Turnuva ismi MLS is back. Columbus Crew. İlk defa duydum ha. Logosu güzelmiş bu arada. Nedense hoşuma gitti. Ama reddediyoruz. Bakabiliyoruz mu? Bakamıyoruz değil mi? Şimdiki maçımız Elche ile olacak. Ondan sonra Getafe, Cadiz, Levante, Sevilla. Ne yaparız biliyor musun? Elche maçını yaparız. Getafe maçını yaparız. Cadiz maçını geçebiliriz. Elche maçını da geçebiliriz aslında ya. Bilmiyorum. Hemen bir Avrupa gruplarına bir göz atalım. Inter'in olduğu grupta Villarreal 3. sırada. Midtjylland lider şu anda. O helal olsun. Kulüp Brugge. Bizim Türk takımları ne yapıyor acaba? Kulüp Brugge lider. City ile aynı puanda. Türk takımı Başakşehir ikinci. Ama Dortmund ve Ajax'ın da 4 puanı var. Değişik bir sıralama olmuş.
Paris namağlup lider gidiyor. Bayern Münih lider, Atalanta ikinci, Barcelona üçüncü. Güzel bir maç, yani güzel bir grup. Burada neler olacağı belli değil. Lider kim olacak, üçüncü kim olacak o belli değil. Daha sonra da artık bizden kimse yok. UEFA Avrupa Ligi'ndeki gruplarda kimler vardı? Türk olarak
Gerçi Türk olarak kim var diyoruz ya, bu modda Türk takımı yok ki. Niye Türk takımı arıyorsak? Rakibimiz Elche. Bu maçı geçeceğim ya.
Kalmasını sağla Murph. Gitmeme izin verme Murph. Hayır, hayır lütfen, hayır Murph. Gitmeme izin verme. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Elche maçını geçiyoruz. İnşallah yeneriz. Ya abi ya. Biliyordum ya. 4-2 yeniliyoruz. Yani bunun olacağını biliyordum. 1-0 yani 1 puan önümüze geçeceklerini biliyordum. Neyse, Allah'tan 1 puan. Allah'tan 1 puan. Getafe maçını da geçeceğim.
Yok, ben bunun anasını.
Çok büyük bir risk alıyorum. Eğer bu maçı yenilirsek Real Madrid aramızdaki puan farkı 4 olacak.
1 puanken 4'e yükselecek. Risk almayı severiz. 2-0 yeniyoruz Getafe'yi ve aramızdaki puan farkı hala 1. Real Madrid maçına kadar artık bu maçları yenmemiz lazım. Seviye maçını kesinlikle yenmemiz lazım. Şimdiki maçımız Cadiz ile olacak. Cadiz maçını zaten geçeceğimi söylemiştim. Bu maçı kesin yenmemiz lazım. Yeneriz ya. Kim var? Negredo varmış bir. Geçiyoruz. Kendi evimizdeyiz. Real Madrid'de berabere kalmış. Abi kendi evimizde 4-1 yenilmeyiz ya. Kendi evimizdeyiz ya. Bu kadar da olmaz. Harbi diyorum. Kendi evinizde takımın ismi ilk defa duyulduğumuz takımı 4-1 yeniliyoruz ya. Taktiğimizi değiştirdim. Taktiğimiz şu anda bu şekilde 4-1-2-1-2 seçeneğini aldım. Forvetlerimiz bu şekilde. Hüseyin'i ofansif orta sahaya aldım. Hüseyin'i ofansif orta sahada nasıl bir etkiyle oynatacağız? Hep beraber görmüş olacağız. Levante deplasmanındayız. Artık maçı geçemeyiz. Geçme şansımız yok. 2 puanı yükseldi Real Madrid ile aramızdaki puan farkı. Allah'tan onlar da berabere kalmış. Yoksa yine yükselecekti. Direkt maçımıza gidiyoruz. Çim çok güzel gözüküyor. İşte çim budur ya. Oyunda keşke her çim böyle güzel gözükse ama. Kaleye vurdu. Kaleye vurdu. Ne yapıyorsun ya Batuhan? Nesimi. Batuhan'a. Batuhan'dan kötü bir pas. Batuhan aldı. Kaptırdı. Aldı. Verdi Emre'ye. Emre biraz yavaş kaldı. Abi bir tane var ya, frikikçi geliştirmemiz lazım ya. Bir tane frikikçi geliştirmemiz lazım. Ben onun Hüseyin olacağına inanıyorum. Hüseyin güzel frikik kullanacak gibi geliyor. Şimdi aldık. Hüseyin. Ah be. Duran top yani. Duran topla kullanacak oyuncumuz yok. Bir tane sağ ayak, bir tane sol ayak birini geliştirmemiz lazım. Sol ayak sadece Yiğit Ali var galiba. Diğerleri hep sağ ayak. Açıyor Batuhan ortasına. Salisu, kimse yok. Ben iki forvet yapamıyorum ama artık alışacağız. Ben en az 3 forvet oynuyorum oyunlarda. Nedense sağ açık sol açık olayını seviyorum. Emre güzel bir hareket. Berke aldı, vurdu, döndü. Gol mü? Offside. Olaya bak ya. Kaleci rastgele elini açtı, kurtardı.
Bardigi'ye doğru. Campana. Mehmet Emin Esma'ya Emre Sarıbaş. Gördü Hüseyin'in kaçtığını Hüseyin. Hüseyin 4 kişi var defansta sabit, yani defans sabit bekliyordu 4 kişi. Batuhan faul diyor hakem. Neyse. Ali. Doruk offside. Al bakalım koçum. Ali. Nesimi'ye, Nesimi Hüseyin'e verdi. Hüseyin. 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 Hareket yapmadı, yapmadı, yapmadı. Tam şuta bastım. Oyuncu bir anda Ramos oldu ya. Şimdi Batuhan. Emre'den Berat'a. Berat. Berat karşı karşıya. Berat gidiyor. Berat ve gol. Berat atıyor. 1-0'a geçiyoruz Levante karşısında deplasmanda. Berat bomboş. İşte Berat atıyor. 35. dakikada 1-0 öne geçiyoruz. Berat'ın attığı golle böyle devam. Böyle devam. Bu taktikle ilk defa oynuyoruz. Berk'in işine yaramadı gibi bu taktik. Bu taktikte orta sahalar ön plana çıkıyor. Offside. Aynen. Tam verdiğimde offside olduğunu fark ettim ama verdik bir kere. Forvetleri sürekli baktıkları için defanslar orta sahalar boşta kalıyor. Hüseyin. Hüseyin kaleci. Artık bir orta sahalarımız ön plana çıkacağı için orta saha mevkisinde oynayan arkadaşlar daha ön planda olacak. Berat kaleci. Abi şansını kurtarıyor vallahi ya. Şansına top üstüne gidiyor. Öyle kurtarıyor yoksa. İlk yarı bitti. İlk yarıda 1-0 üstünlüğümüz var. Biz yenersek Real Madrid'le beraber kalırsa yine liderlik koltuğuna oturacağız. Bir şut yandan dışarıda. Berke topla fazla buluşamadı ilk yarıda. Nesimi koş koçum. Nesimi gidiyor. Nesimi baktı. Açtı. Kornel. Kornel kullanacağız. Nesimi direkt kalkıp topa yöneldi. Açtı ortasını Hüseyin'e doğru. Savunma araya girdi. Ali'ye direkt Nesimi'ye verdi. Nesimi. Nesimi. Nesimi.
Baksanıza işte. Bir Hüseyin var frikikte 71 oldu. Diğerleri hep düşük. Artık birilerini geliştirmemiz lazım. Şöyle ayarladık mı? Şunu da yaptık mı? Ah be, biraz daha sola ayarlasam demek ki kaleci şaşırıp yiyecekmiş. Berat. Emre'ye. Emre'den Berke'ye. Berke gidiyor. Berke. Berke direkten döndü. Berke. Gole çok yaklaştı ama direkler izin vermiyor. Mehmet Emin. Vur koçum. Berke. Berke faul var orada ama vermedi hakem. Emre'ye doğru bir pas. Emre. Emre vur kaleci. Deniyoruz ama olmuyor. Olmuyor. Leon geliyor Levante. 1-0'lık skor her zaman tehlikelidir. Dakikalar 80. Hele bu dakikalarda hatanın telafisi olmaz. Bartari, Doruk, Leon. Aldık topu. Nesimi güzel verdi. Emre alır mısın? Emre aldı. Kalecinin çıkıştığını gördü. Emre. Kalecinin çıkıştığını gördü. Direkt vurdu topa. Golü atıyor. Topu ağlarla buluşturuyor Emre. Ve 86. dakikada Levante karşısında 2-0 öndeyiz. Emre Berke'ye, Berke'den Hüseyin'e. Hüseyin gidiyor. Hüseyin, Hüseyin, Berke'ye, Berke. Direkt vurdu. Nesimi. Bu sefer arka direğe Berat. Çok kötü. Ben ayarlamam çok kötü. Şöyle direkt artık şöyle yapmam lazım ya. Kornerlerde dakika 90 artı süre verilmedi. Batuhan Berat'a doğru. Berat Hüseyin'den, hayır yanlış oldu. Berke oradadır diye direkt vermek istedim ama Berke arkamdaymış. Maç bitti. Maçı 2-0 kazanıyoruz. Maçın adamı Berat Zengin seçildi. Dur. Real Madrid yenmiş ya.
Kaç kaç yenmiş? 3-1 yenmiş adam. 3-1 yenmiş. İlk yarı 1-1'di. İkinci yarıda 2 gol daha bulmuş. Bir sonraki maçımız Sevilla ile olacak. Sevilla maçı aslında önemsiz gibi duruyor ama önemli bir maç. Çünkü Real Madrid ile aramızdaki puan farkı 2. Real Madrid'in yenildiği haftada bizim kesin yenmemiz lazım. Sonraki video aslında bilmiyorum. Sevilla maçını yenersek, Real Madrid o hafta yenilirse Deportivo maçını geçebiliriz. Athletic Bilbao Barcelona Real Madrid mücadelesini yapabiliriz. Neyse, durumlara göre artık bir şeyler yaparız. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun. Yeni bir video görüşmek üzere. Bay bay.